Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, elektrik faturalarında yeni düzenlemenin Şubat ayında başlayacağını açıkladı. Buna göre dar gelirli vatandaşlar için yetmiş beş kilovat saate kadar tüketim ücretsiz olacak. iki yüz kırk kilovat saatin üzerindeki tüketimde ise fiyatlar artacak.
Şimdi elektrikte aslında birkaç e, aydır anlatmaya gayret ettiğimiz bir süreç Şubat itibariyle başlıyor. Muhtemelen bazı abonelerin, bazı vatandaşlarımızın faturaları Şubat içerisinde de gelebilir ama esas itibariyle bir Şubat'tan başlayan fatura döneminde bir Mart'ta faturalara yansıyacak bir uygulamamız var. Orada da temelde e, işin özü e, şuradan hareketle e, oluşuyor. Şimdi Türkiye'de e, elektrik ve gazda büyük bir destek var. Vatandaşların hepsine uyguladığımız, yani desteğe ihtiyacı olana da olmayana da uyguladığımız bir model var. Türkiye'deki ortalama tüketim iki yüz kilowatt saat. Bunun iki katının üzerinde, iki katından da daha fazla dört yüz on yedi kilowatt saatlik bir tüketim varsa aylık olarak bir tüketicide, bu grup artık destek grubunun dışında kalsın. bir nokta iki milyon abone, toplam abonelerimizin yüzde üçü gibi, yani kırk iki milyonun işte yüzde üçü gibi bir aboneyi etkileyecek bir düzenlemeyi şu anda hayata geçiriyoruz.
Öte yandan Bayraktar, doğalgazda kış boyunca herhangi bir fiyat artışının planlanmadığını belirtti.